Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün doğal felaket modunu inceliyoruz. Woohoo! İlk önce başlayalım. Bu arada silahlar kısmında oluyor. Bu videoya elli like gelirse bir sonraki videoyu çekeceğim. Hem de yüzümü göstereceğim. İlk önce bir su tsunamisiyle başlayalım. Kullanma demeliyim, ne demeliyim? Allah. Böyle bu dümdüz gidiyor. Ben böyle aşağılardan bırakacağım tik tik. Bu böyleydi. T N T tsunamisi. Bir dakika. T N T tsunamisi böyle. T N T tsunamisi yavaşça her yeri T N T'liyor. Burayı da kıralım. Tamam. T N T'yi patlatırsak dünya patlar ona göre. Tamam, bu da böyleydi. Şimdi böyle bir sürü T N T, mod var. T N T, T N T, fıçkıt, magma. Hepsini alacağım. Bu da onları durduruyor. Bunun e, büyülü on altı tane kova var ya arkadaşlar. O da stop yazdığı için durduruyor yani. Mantıklı bir konuşmaydı. Like atıp abone olmayı unutmayın diyeceğim. Dakika. E, niye çalışmıyor bu? Tamam. Arkadaşlar. Bu sandığım şeyde sıçtı. Hadi. Bu da kötü bir şey ama. Bu çok kötü bir şey. Tamam. Durdu mu? Burada açmamız lazım. Gene. Bunu en sonunda deneyeceğim. Bir şey var arkadaşlar. Allah bin belanı. Bu lav tsunamisi. Allah. Dünyanın sonu. Arkadaşlar, dünyanın sonu için like atıp abone olun. Hay Allah'tan koymadım ha, tırstım koydum. Çok büyük yerden koyunca oradan geliyor. Bedrock değil. Bunlar her yeri bedrock değil. Hayır. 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 Uçamadım. Bakın şimdi. Bunu, bu muydu? Ah, dünyanın o hiçbir boka yaramıyor nedense. Ya da ben yaratamıyorum.
Çok sesli bir yer. Bir şey yaramıyor. Bu dünyanın sonu için like atıp abone olun. Ve dünyanın sonu böyle güzellik biyomunda başlıyor. Tam ortasına koyacağım. Uy uy. Arkadaşlar like. Sus. İçten içe dünyayı. Bu böyle işte. Ortasında durarsak daha hızlı mı yok hani ne? Or arkadaşlar dediğim gibi harita ne olsun? Ben bunun indirilmesini de bir sonraki videoda göstereceğim. Bunun için de elli like. Evet arkadaşlar, Allah. Kendinize iyi bak. Bir dakika. Bunu ben böyle bastırmaya çalışacağım. Su tsunamisiyle. T N T bu kıt mı alsam yoksa? Neyse hızlıca sileyim. Evet, su tsunamisiyle bitiriyoruz. Evet, şimdi oldu. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bu videomuz da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. İkinci defa diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye.